Allah Teala'ya hamdü sena, Resulü Hazreti Muhammed Mustafa'ya salatu selam, al ve ashabına ve onların yoluna güzelce tabi olanlara saygı ve ihtiram ile sözlerime başlıyorum. Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anhul bari Hazretleri diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ya Eba Eyyub, ela edulluke ala amelin yardahullahu ve resuluh? Gale bela. Gale tuslihu beynen nasi iza tefasedu ve tukarribu beynehum iza tebaadu. Yani ey Eba Eyyub, Allah ve Resulünün razı olacakları bir ameli, bir iyiliği sana haber vereyim mi? Evet. O halde birbirlerine kırıldıkları zaman insanların arasını bulursun. Uzaklaştıkları zaman onları yakınlaştırırsın. Bir önceki sohbetimizde de işaret ettiğimiz gibi en çok 3 gün müsaade edilmiş bulunan kırgınlığın ortadan kaldırılmasında esas olan taraflardan birinin teşebbüsüdür. Bunun mümkün olmadığı hallerde üçüncü bir şahsın veya devletin araya girerek küslerin barışmasına arabuluculuk yapması gerekecektir. Dini metinlerimizde ıslahu zâtil beyn, iki kişinin arasını bulmak, düzeltmek diye geçen bu görev, birçok güzelliği ve özelliği bulunan İslami bir fazilettir, erdemdir. Hadisimizde Peygamber Efendimiz işte bu erdem ve görevi bizlere duyurmaktadır. Evvela, müminler arası ilişkileri düzenleyici olarak indirilmiş bulunan Hucurat suresinde müminler ancak kardeştirler. Binaenaleyh kardeşlerinizin arasını bulunuz ve Allah'tan sakının ki kurtuluşa ulaşasınız buyurulmaktadır. O halde arabuluculuk yapmak bu ilahi emrin gereğini yerine getirmek olacağından böyle bir işten önce Allah razı olacaktır. Böyle bir işten önce Allah razı olacaktır. Öte yandan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz birçok hadisinde Müslümanların kardeşçe yaşamaları gereğine işaret etmiş.
ısrarla bir sulh ve sükûn toplumu oluşturmaya gayret etmiş ve bunu devamlı şekilde tavsiye buyurmuştur. Nitekim bir hadis-i şerifi, Efendimizin bir hadis-i şerifi, "Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz" mealindedir. Bozuşanların arasını bulmak, bu tavsiyenin hayatiyet kazanmasına vesile olacak bir yoldur. Binaenaleyh böyle bir faaliyetten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de memnun ve hoşnut olacaktır. O halde arabuluculuk hem Allah'ın hem de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin memnun ve hoşnut olduğu bir uygulamadır. Konunun öneminden dolayıdır ki büyük günahlardan olan yalan, ravileri arasında Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerinin de bulunduğu bir hadisi şerife göre iki kişinin arasını bulmak maksadıyla söylendiği zaman mübah kabul edilmiştir. Yalan söylemek suretiyle de olsa Müslümanlar arasındaki kırgınlığın, küskünlüğün ve dolayısıyla düşmanlığın ortadan kaldırılması teşvik edilmiştir. Bu, İslam toplumunun huzur ve sükununa verilen önemin pek ilgi çekici bir delilidir. Hadisimizin bir rivayetinde arabuluculuk sadaka diye tarif ve takdim edilmektedir. Bilindiği gibi sadaka, faydası başkalarına ait olan bir iyilik, ikram ve infaktır. Arabuluculuk da neticesi belirli birkaç kişiye değil, bir topluma, bir millete, hatta bir ümmete yönelik büyük bir iyiliktir. Bu sebeple de tam anlamıyla bir sadakadır, sadaka hükmündedir. O halde gerek haklı bir sebebe dayalı olarak birbirlerine kırılan, küsen müminler, gerekse üçüncü şahıslar, müştereken bütün kırgınlıkları ortadan kaldırma iyiliğinin muhatap ve görevlileridir. İslam toplumu da böylesi onarım ve inşa ameliyeleri sayesinde sulh ve sükununu devam ettirme şansına kavuşmuş olacaktır. Bu bir anlamda toplumun kendi kendisini onarması, Kendi güvenliğini kendisinin sağlaması anlamına gelmektedir. O halde böylesi bir onarım konusunda yetkililerin ve arkalarından gidilen muktedabih kişilerin, yani kendilerine uyulan kişilerin sorumlulukları ve görevleri daha büyük bir sorumluluk ve görevdir. Unutulmamalıdır ki Müslümanları bölmek ve ayrıştırmak değil, birleştirmek ve bütünleştirmek en büyük hizmet ve iyiliktir. Hoşça kalın sayın dinleyenler.